Herkese iyi akşamlar. Bilin bakalım bu kutuda ne var? Amway ürünlerim geldi. iki üç gün önce e, yeni hesabımda paylaşmıştım. Hem yüzde on indirimli ürünlerdi hem de kargo bedavaydı. Ben neler sipariş ettim bakın. E, bir tane saç kremi. Daha sonra özelliklerini uzun uzun anlatacağım ve paylaşacağım. Ve vücut losyonu. yirmi dört saat nem dengesini koruyan vücut losyonu. Bakın özel kapakları var. Kilitli kapağı var böyle. Şöyle yapalım. Böyle bir kilitli kapağı var. Daha sonra bunu takabiliriz. Ve üç etkili maskara. üç artı bir. Hem kirpikleri besliyor hem uzatmaya yardımcı oluyor. Şöyle bir özelliği var. Hemen gösteriyorum bunu da. Maskaranın şöyle yapayım. Fırça kısmı hem saat yönünün tersine çevirdiğiniz zaman bakın dolgunlaştırıyor, kısaltıyor ve tekrar çevirdiğiniz zaman fırça kısmı uzuyor ve kirpikleri daha belirgin yapmanızı sağlıyor. Şöyle hemen bir deneyelim. Bakın ikisi arasındaki farka. Bir de kısaltarak yapalım. Daha sonra böyle yakın ekranda tekrar bir çekim yaparım size. Ambalaj ve kutu gelişimi çok güzel. Ve en önemli serumumda bakın C vitamini ve hyaluronik asitin birlikte kullanılacağı bir serum. Bu serum ne işe yarıyor? Öncelikle ince çizgileri böyle bakın e, alnımdaki kaz ayakları, mimik çizgilerinin azalmasına neden oluyor. En önemli özelliği C vitamini herhangi bir solüsyonla karşılaş, e, karıştırıldığı zaman etkisini kaybediyor. Amway bize öyle bir güzel bir kapak hazırlayıp göndermiş ki biz bu kapağı takana kadar C vitamini tazeliğini sağlıyor. Şimdi hemen size kapağın nasıl takıldığını göstereceğim.
Şimdi içerisindekini şöyle boşaltıyorum. Kapağımı şöyle kutuda bir yerleştirme haznesi var. Oraya koyuyorum. Ve ürünü koyduktan sonra kutuya baskı uyguluyoruz. Ve C vitamini ile karışmasını sağladım. Bakın. Sonra otuz saniye çalkalıyoruz ürünümüzü ve ilk günkü tazeliğiyle kullanmaya başlıyoruz. Amway bu aktivasyon kapağıyla bize yenilikçi bir kapak sunmuş bulunmakta. Ve şimdi bu tarihten itibaren taze bir C vitamini serumunu kullanmaya başlayacağız. otuz saniye böyle çalkalıyoruz. Ve çalkaladıktan sonra tekrar biraz daha çalkalayalım. Şimdi serumun tazeliğini etkinleştirmiş bulundum. otuz saniye çalkaladım. Sonra tekrar bu kapağı çıkarıp kendi kapağını takıyoruz. Düzenli kullandığımızda serumu cildimize güzelce yedirerek temiz cilde kaz ayakları ve mimik çizgilerinin oluşmasına engel oluyoruz. Sağlıklı beslenmek, sağlıklı bakım olması cildin her zaman için ihtiyacıdır. Ee, bir de şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Biliyorum bu video uzun oldu. Amway, NutriWay çiftliklerinde kendi çift, e, kendi çiftliklerinde ürettikleri ürünlerin hasatını kendileri yapıyor ve ilk ve özel bir çiftliktir bu. NutriWay ürünlerinin kendi çiftliklerinde üretilmesi, aynı zamanda acerola kirazı içeriyor bu. C vitamini ve hyaluronik asit serumu. Ben hemen kullanmaya başlayacağım cildimi temizleyip. Daha önce de Amway'in e, diğer ürünlerini kullanıyordum biliyorsunuz. Yine videolarla karşınızda olacağım. Hoşçakalın, iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı beslenmek için Amway ürünlerini kullanabilirsiniz. Bana e, linkimden hemen tıklayıp mail adresinizle ürünlerinizi sipariş verebilirsiniz. Artık Amway sitesi yenilendi. Çok basit. Direkt linke tıklayıp sepetinize ekleyip alabiliyorsunuz. Herhangi bir üyelik vesaire yok. Ee, başka neler söylemek istiyordum? Ee, NutriWay markası dünyanın en çok satan e, markasıdır.
Hemen şöyle takviye edici gıda, gıdaların, ürünlerin markası olarak en önemli bir üründür. Hatta şurada bir yazı okuyacağım. Ee, kendi sertifikalı organik çiftliklerinde bitkileri yetiştiren, hasat eden ve işleyen tek küresel vitamin ve takviye edici gıda ürünleri markasıdır. NutriWay çiftlikleri A B D yasaları kapsamında organik sertifikalıdır diye seksen beş yıllık bir deneyimle bizim e, bize hizmet ediyor diyeyim. Cümlemi toparlayamadım ama olsun. Bazen kameralar karşısında konuşamayabiliyoruz. Bir de böyle bir e, bana kış kataloğu gönderilmiş. iki bin yirmi bir e, sonbahar kış kataloğu. Bunu da inceleyeceğim. Sizden, sizlerle farklı içerikler paylaşacağım. Yeni sayfamı ve e, beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız tekrar.